Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Karaağaç Yayınlarından 3 tane AYT'lik soruyu sizler için çözmeye çalışalım. İlk sorumuz sınavda beklediğim bir soru tarzı. Nedense hissediyorum arkadaşlar, bu sene sınavda birim çemberli bir trigonometri sorusu çıkacak. İnşallah da çıkar diyelim. Hemen sorumuzu okuyalım. Demiş ki şekilde birim çember x eşittir 1 ve y eşittir 1 doğruları verilmiştir. O açısı alfa olduğuna göre alan EFG aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bize alan EFG derken burada verilen üçgen alanı sorulmuş. X eşittir 1 ve y eşittir 1 doğruları tabii ki 90 derece kesişecek. O halde benim üçgenimin alanı FE çarpı FG bölü 2. Birim çember yarıçap 1, yarıçap 1 olarak yazdık. Aslında ben AG uzunluğunu bulsam birden çıkartarak FG uzunluğunu bulabilirim. AG uzunluğuna dikkat edelim. Bakın alfanın karşısı AG, komşusu 1. O halde tanjant alfayı yazarsam bakın AG karşı bölü komşudan AG uzunluğunu ben tanjant alfa olarak yazarım. Ne dedik? Tamamı bir birimdi. Birden tanjant alfayı çıkartırsak FG uzunluğunu 1 eksi tanjant alfa olarak bulduk. Şimdi bakın alfa açısını Z kuralından E'ye taşıyabilirim ben arkadaşlar. Buraya alfa dedik. Aslında şöyle yapabiliriz. OA uzunluğu 1 ise BF uzunluğu da 1. BE uzunluğundan yani tamamından 1'i çıkartırsam üçgenin diğer dik kenarı olan FE kenarını bulabilirim. Alfanın karşısı 1, komşusu BE. Kotanjant alfayı yazmak istesem komşusu BE, karşısı 1 olduğu için içler dışlar çarpımından BE uzunluğu yani tamamı arkadaşlar kotanjant alfa olarak geldi. Kotanjant alfadan 1'i çıkarttık. FE uzunluğu kotanjant alfa eksi 1 olarak geldi. O halde üçgenin alanı 1 eksi tanjant alfa çarpı yazalım şuraya 1 eksi tanjant alfa çarpı kotanjant alfa eksi 1 bölü 2 şeklinde yazabilirim. Devam edelim. Dağıtalım. 1 ile kotanjant alfayı çarparsam kotanjant alfa. 1 ile eksi 1'i çarparsam eksi 1. Eksi tanjant alfa ile kotanjant alfayı çarparsak eksi 1. Eksi tanjant alfa ile eksi 1'i çarparsak artı tanjant alfa bölü 2 geldi. Arkadaşlar kotanjant alfa artı tanjant alfa şöyle yazalım. Tanjant alfa artı kotanjant alfa eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 bölü 2'dir. Paydadaki 2'yi de paya dağıtırsak şöyle oldu. Tanjant alfa artı kotanjant alfa bölü 2 eksi 2 2'ye böldük. Eksi 1. Tanjant alfa artı kotanjant alfa şuraya yazıyorum. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa artı kosinüs alfa bölü sinüs alfa bölü 2. Eksi 1 burada duruyor. Eksi 1 yazmak istemiyorum. Payda eşitlediğim zaman dikkat edin.
Sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa bölü sinüs alfa çarpı kosinüs alfa bölü 2 oldu. Sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa 1. 1 bölü sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. 2'yi de atarsak 1 bölü 2 tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa, yani 1 bölü sinüs 2 alfa. Eksi 1 yazıyorum şu an buradaki. Eksi 1'i de yazdık. 1 bölü sinüs 2 alfa. Arkadaşlar 1 bölü sinüs alfa kosekant alfaydı. Demek ki 1 bölü sinüs 2 alfa da kosekant 2 alfa eksi 1 olarak gelecek. Yani bizim doğru cevabımız Denizli şıkkıdır. Umarım beklediğim gibi sınavda çıkar bu tarz bir soru. Umarım da açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Arkadaşlar güzel bir dizi sorusuyla devam edelim. Demiş ki AN bir geometrik dizidir. A1, A2, A3, A4'ün toplamı 24, A5, A6, A7, A8'in toplamı 96 olduğuna göre A2N dizisinin 3. terimi kaçtır? Arkadaşlar bir geometrik dizinin ilk terimi A1 ve ortak çarpanı R olmak üzere bizler A2'yi A1 çarpı R, A3'ü A1 çarpı R kare, A4'ü de A1 çarpı R küp şeklinde yazabiliriz. Aslında bakın buradaki ifadeyi toparlarsak A1 artı A2 yerine A1 çarpı R artı A3 yerine A1 çarpı R kare artı A1 çarpı R üzeri 3 eşittir 24 yazdım. A1 parantezini alırsak arkadaşlar 1 artı R artı R kare artı R küp eşittir 24 olarak geldi. Şimdi ikinci ifadede de aynı mantığı yapabiliriz. A5 yerine A1 çarpı R üzeri 4 artı A6 yerine A1 çarpı R üzeri 5 artı A1 çarpı R üzeri 6 artı A8 yerine de A1 çarpı R üzeri 7 eşittir 96'yı yazdık. Birinci ifadeyi hemen bu ifadenin altını yazalım da ilk önce bunu tabii ki parantez içine alalım. A1 parantezine alalım. R üzeri 4 artı R üzeri 5 artı R üzeri 6 artı R üzeri 7'nin 96 geldiğini gördüm. Hemen birinci ifadeyi buraya yazıyorum. A1 parantezinde 1 artı R artı R kare artı R küp eşittir 24. Bu iki ifadeyi birbirine böldüğüm zaman A1'ler gitti. Öyle değil mi? 96 ile 24'e böldüm. 4 olarak geldi. Birinci ifadede R üzeri 4 parantezini alırsak R üzeri 4 parantezine bakın. 1 artı R artı R kare artı R küp oldu. Aşağıda da zaten aynısı vardı. 1 artı R artı R kare artı R küp. Bu iki ifade birbirini götürdü. R üzeri 4 4 olarak geldi. R'nin 4. kuvveti 4 ise R kök 2 de olabilir. R eksi kök 2 de olabilir. Fakat eksi kök 2 burada verilen iki denklemi de sağlamadığı için arkadaşlar eksi kök 2'yi almıyoruz. Sizler denersiniz. Belki de denemezsiniz bilmiyorum. R'yi kök 2 olarak aldık. Bize ne sorulmuştu? A2n dizisinin 3. terimi. Arkadaşlar A2n dizisinin birinci terimi n yerine 1 yazarsak A2. İkinci terimi n yerine 2 yazıyoruz A4. Üçüncü terimi de A6. Bize aslında A6 sorulmuş. Bizler A6'yı nasıl bulabiliriz? Şöyle biraz kaydıralım. Hatta sola kaydıralım. A6'yı şöyle yazabiliriz. Bakın biz A6'yı A1 çarpı R üzeri 5. Öyle değil mi? A1 çarpı R kök 2. Kök 2'nin 5. kuvveti 4 kök 2. 4 kök 2 ile A1'i çarpacağız. Peki A1'i nereden bulacağız? Tabii ki şuradaki denklemden bulacağız. A1 diyoruz çarpı 1 artı R'yi kök 2 bulmuştuk. Kök 2 artı R'nin karesi kök 2'nin karesi 2. R'nin 3. kuvveti arkadaşlar 2 kök 2 eşittir 24 olarak geldi. A1 parantezinde 3 artı 3 kök 2 eşittir 24. A1 parantezinde her iki tarafı 3'e bölersek bakın 1 artı kök 2 eşittir 8. Yani A1 aslında neymiş arkadaşlar? 8 bölü 1 artı kök 2. Eşlenik ile çarparsak 8 bölü 1 artı kök 2 yani 1 eksi kök 2 ile çarparsak 8 eksi 8 kök 2 bölü 1 ile 1'i çarptım 1. Eksi kök 2 ile artı kök 2'yi çarptım. Eksi 2 yani eksi 1'den A1 8 kök 2 eksi 8 olarak geldi. 4 kök 2 ile 8 kök 2 eksi 8'i çarparsak 4 kök 2 çarpı 8 kök 2 64 eksi 32 kök 2'dir. Yani bizim doğru cevabımız arkadaşlar Ceyhan şıkkıdır. Umarım açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Arkadaşlar son sorumuz bizim zamanımızın moda sorusuydu. Tüm soru bankalarında, tüm denemelerde olurdu. Bu yüzden sizler için çözmek istiyorum. Demiş ki fx eşittir 2 üzeri x artı 2 üzeri eksi x olduğuna göre f2x'in fx türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? F2x'i bir yazalım. Yani x yerine 2x yazıyoruz. 2 üzeri 2x artı 2 üzeri eksi 2x oldu. Arkadaşlar bakın f2x'in fx türünden. Yani benim buradaki ifadeyi fx'e benzetmem lazım. Fx'te ne var? 2 üzeri x artı 2 üzeri eksi x var. Ben f2x'i şöyle yazsam. 2 üzeri x'in karesi artı 2 üzeri eksi x'in karesi. Yani bu a kare artı b kare değil mi? A kare artı b kareyi de biz nasıl yazıyorduk? A artı b'nin karesi eksi 2 tane a çarpı b şeklinde yazıyorduk. O halde a artı b'nin karesi yani 2 üzeri x artı 2 üzeri eksi x'in karesi eksi 2 tane a çarpı b yani 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi x oldu. Arkadaşlar 2 üzeri x artı 2 üzeri eksi x. Fx değil mi? Fx'in karesi f kare x eksi 2 çarpı 2 üzeri x ile 2 üzeri eksi x'i çarparsak 2 üzeri 0'dan 1'dir. Eksi 2 çarpı 1 de eksi 2'dir. Yani bizim aradığımız cevap f kare x eksi 2 olacak. Doğru cevap Adana şıkkıdır. Umarım 3 çözümümüz de sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.